Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda yaşanan doğalgaz patlamaları ile ilgili biraz bilgi vereceğim. Öncelikle ocaklarınızı sıfır konumunda olmasını dikkat ediniz bu şekilde. Daha sonra ocağınızı besleyen vananın bir konumunda olmasına bakın. Eğer gaz kaçağı varsa, herhangi bir his hissettiyseniz bu vananın bu şekilde kapalı olmasını, yani şu şekilde kapanmasına dikkat edin. Anlatabildim mi? Bu şekilde. Daha sonra kombinize bakın. Kombinizde anormal bir durum olduğunda ekranında E hata tuşları göstermektedir. Kombinizin de vanasını buradan kapatabilirsiniz. Şehrinizde veya ilinizde, merkezinizde herhangi bir doğalgaz kesintisi olduğunuzda ilk önce bu vanayı kapatınız. Sonra da bu vanayı kapatınız. UDAŞ doğalgaz yetkilileri geldiğinde onlar bina girişinden gazlarınızı açtığında o zaman müdahale ediniz. İlk önce evde kaçak var mı yok mu diye onların müdahale etmesini bekleyiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videonun sonunda beğeni ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.